Çiçekli bitkiler aynı zamanda hocam biliyorsunuz tohumları oluşturuyor. Tohumla çoğalmayı sağlıyor. Ve baktığımız zaman çok çok farklı tohum çeşitleri var. Allah tohumların yayılabilmesi, uzağa gidebilmesi ve dünyada bu çeşitlerin var olabilmesi için tohumları taşıyan sistemler de yaratmış. Mesela uçarak giden tohum olabiliyor. Hayvanların, kuşların yemesiyle çok uzaklara, kuşların göç ettiği noktalara taşınabilen tohumlar oluyor. Aynı zamanda çok sağlam yüzen tohumlar da var. Bunlardan biri de Hindistan cevizi tohumu. Hindistan cevizi tohumu diğer tohumlardan farklı olarak okyanusların ötesine kadar yüzebiliyor. Ama burada çok önemli bir nokta var. Genelde tohumlar suya değdikleri zaman su içerisinde çimleniyorlar. Ama Hindistan cevizi tohumu e, okyanusta seksen gün kadar taşınsa bile kesinlikle okyanus üzerinde çimlenmeye başlamıyor. Sürekli suyla muhatap, güneş ışığıyla muhatap, ısıyla muhatap ama çimlenmeye başlamıyor. Ne zaman ki e, kıyıya gelirse, bir adaya, başka bir kıyıya, başka bir kıtaya, burada toprağın üstüne çıkıp kuruduktan sonra çimlenmeye, kuruyup tekrar ıslandıktan sonra çimlenmeye başlıyor. Ve bu sadece Hindistan cevizi tohumunda değil, diğer birçok bitkide de böyle. Eğer Allah bu sistemi yaratmış olmasaydı tohumlar olmamaları gereken yerlerde çimlenecekti ve ziyan olacaklardı. Mesela elmanın içindeki bir tohum, elmanın içi ıslak ama kesinlikle çimlenmeye başlamıyor. O tohum elmanın içinde olduğunu biliyor. Allah burada müthiş bir hormonal denge yaratmış. Orada yarattığı proteinlerle bunu takip ediyor. Bitki ne zaman ıslandığını, ne zaman kuruduğunu ve tekrar ne zaman ıslandığını bilebiliyor. Aynı şekilde kendisinin çimlenmeye başlaması için en iyi dönemin hangi dönem olduğunu da bilebiliyor. Bitkilerde e, biyolojik saati anlatmıştık yine geçen haftalarda. Bitki e, hangi e, mevsimde, hangi günde, hangi sıcaklıkta, hangi, yani bütün detayları bilerek ona göre hareket ediyor. Ama bunu bilen tabii ki bitki, bunu e, hesaplayan tabii ki bitki değil. Ona ilham eden biri var, o da Allah inşallah. Burada tohumda gördüğümüz çok daha mucizevi. Çünkü tohum henüz e, büyümemiş, hani bir insanın yavrusu bebeği gibi düşünebiliriz. E, anne, hatta anne karnındaki bir bebek gibi düşünebiliriz. Henüz hiç büyümemiş, dünyayla muhatabı çok az olan bir parçanın yine dünya hakkında çok çok fazla bilgiye sahip olduğunu görüyoruz. Bu bilgiye sahip olması kendisinden gelebilecek veya arkadaşlarından öğrenebileceği bir özellik kesinlikle değil. Burada yine Allah'ın ilhamı var inşallah. Bu Hindistan cevizi tohumların aynı zamanda e, fotoğrafları da var. İnşallah onları gösterelim. Aynı zamanda çok çok sert bir kabuğa sahip bunlar. Bu sert kabuk e, onların hem içine su almayıp yüzmesini sağlıyor. Aynı zamanda da yaptığı yolculuk boyunca bütün tehlikelerden korunmasını sağlıyor. Aynı zamanda her şey düşünülmüş. Tıpkı erzak dolu bir gemi gibi bu tohumun içerisinde bitkinin, e, tohumun yol boyunca canlı kalması için, hayatını yitirmemesi için gerekli her türlü besin var. Aynı zamanda bu besini ilk başta fotosentez yapmaya başlamadan önce büyüyebilmesi için de kullanıyor. İçinde bu nedenle gerekli bütün Mineraller, vitaminler, gerekli glikoz nişasta depoları mevcut. Ve aynı zamanda içinin kurumaması için Hindistan cevizinin suyu mevcut. Biz hoşumuza giderek içiyoruz, hoşumuza giderek Hindistan cevizini yiyoruz, tatlıların üstüne koyuyoruz. Ama aslında bunun yaratılış amacı e, bitkinin hayatını devam ettirmesi için aynı zamanda. Bizim zevk almamız için de Allah yaratıyor. Aynı zamanda bitkinin hayatını devam ettirmesi için de çok çok önemli inşallah. Eğer Hindistan cevizi ilk başta bu şekilde yaratılmış olmasaydı, mesela içindeki Hindistan cevizi suyu eksik olsaydı, yol boyunca kuruyacak, içindeki genetik materyal e, ölüp tekrardan dirilemeyecekti tohum belki. Veya içindeki glikoz depoları olmasaydı hiçbir zaman için kendisi çimlenmeye başlayamayacaktı. İçinde suyun var olup olmadığını, nerede olduğunu belirleyen proteinler, hormonlar olmasaydı denizin ortasında çimlenmeye başlayacaktı, ziyan olacaktı, ölecekti. Allah'ın ilk baştan itibaren kusursuz ve eksiksiz bir biçimde yarattığını ve bu şekilde Hindistan cevizinin neslini devam ettirebildiğini görüyoruz inşallah. Diğer bütün canlılardaki gibi.
Maşallah.
Maşallah.